Adamların verdikleri sürenin dolmasına 15 dakika kaldı. Plan nedir şefim? Adamların istediklerini yapıp tüm kasaları açacak mıyız? Yoksa içeri girmenin bir yolunu mu bulacağız?
Bana bütün anahtarları getirin. İçeri tek başıma gireceğim. İstedikleri kasaları da ben açacağım.
Ne yapıyorsun?
Fiko'yu arayacağım.
Ver lan o telefonu. Ver. Ne yapıyorsun sen? He? Kız arkadaşınız iyi hatırlattı. Herkes çıkarıp versin lan telefonlarını. Topla hemen, topla topla topla.
Hadi hadi.
Hadi çabuk.
Ver.
Topla topla topla.
Ver telefonunu. Ver. Ver sen de ver.
Hadi seri olun seri hadi.
Ver. Ver telefonunu ver.
Tamam ver.
Ver telefonunu.
Şuna da bak, şuna da bak.
Ver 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 hadi. Ver sen de ver. Bırak şunu be.
Hadi.
Dön önüne dön.
Bravo güzelim. Sayende gitti güzelim telefon. Daha 3 gün önce almıştım.
Kaan, halimizi görmüyor musun? Bir telefonun ne önemi var şimdi?
Hı hı.
Seda doğru söylüyor. Siz nasıl adamlarsınız ya? Telefonlarınızın arkasından ağlayacağınıza biraz erkek olun da bizi bu durumdan kurtarmak için bir şeyler düşünün.
Siz ne konuşuyorsunuz lan orada kendi aranızda? Kapayın çenenizi.
Hocam bak biz böyle çok kalabalığız. Siz kaçarken ayağınıza dolanırız, hızınızı keseriz.
Ne?
Salın bizi gidelim. Bir tek kadınlar kalsın rehine olarak.
Evet, bir tek kadınlar kalsın.
He? Kadınlardan daha iyi rehine olur. Biz zorluk çıkartırız.
Ne diyorsunuz ya?
Evet, ne diyorlar?
Ne var?
Kaldırma, kaldırma.
Yogi. Sabaha kadar böyle ayaklı odunlar gibi gezinecek miyiz? Plan nedir? What's the plan? Nasıl kurtaracağız kızları?
Bir kaplan edasıyla yavaş yavaş çaktırmadan avımıza yaklaşacağız. Ve bir boş anlarını yakalayıp saldıracağız.
Hocam benim bildiğim kaplanlar avlarına golf sopasıyla saldırmıyorlar ama.
Şşş, çok konuşma lan. Yerimizi belli edeceksin.
Hocam adamların ellerindeki tüfekleri görmedin mi? Herifler bize tır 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 ateş edince biz de üzerimize gelen kurşunlara böyle golf sopasıyla böyle vurup geri mi göndereceğiz? Puan mı alacağız?
Hey adamım. Bizim silahsız olduğumuzu kim söyledi ki?
Hey man. Nereden buldun lan onu? Unforgiven.
Ben bulurum.
Allah senin belanı. Ulan su tabancası lan bu.
Olsun. Onların bundan haberi yok ki. Baksana kanka ya, aynı gerçek gibi değil mi? Çok iyi yapmışlar.
Allah'ım. Nihayet bu maceranın sonuna geldik galiba. Büyük ihtimalle bu gece beni yanına alıyorsun. End of the adventures. The end.
Şşş. Saçma sapan konuşma be. Lan ses çıkarıp durma. İlerlemeye devam.